Merhaba arkadaşlar, bugün farklı bir video ile karşınızdayım. Daha öncesinde FIFA yirmi birde iki bin elli yılına kadar simüle etmiştik. O videonun linkini de kartlar kısmını koyacağım. Bu videoda ise iki bin otuz beşe kadar, yani normal şartlardaki kariyer sonuna kadar simüle edeceğiz. Bakacağımız, inceleyeceğimiz noktalar Spor Toto Süper Lig, birinci Lig ve ikinci Lig olacak. Ayrıca Türk takımları Avrupa'da neler yapacaklar onları da inceleyeceğiz. Çünkü Almanya Ligi üzerine kurulu bir yama oynuyoruz. Mellivora yaması. Onun da linkini yine yorum kısmında ve açıklama kısmında paylaşıyorum. Bu yamada Avrupa kupalarına daha fazla takım gönderiyoruz. Hem de alt liglerden gelen takımlar uzun yıllar sonucunda nerelere ulaşabilecekler? Bu çok önemli bir detay. Bunları hepsini takip edeceğiz. Sezon sonuna ilerleyerek videoya başlayalım artık. Sezon birin sonuna geldik. Mysticom ikinci ligden başlayacağız. Manisa bir, Kocaeli iki, Sakaryaspor'da playoff oynamaya hak kazanmış. Playoff sonuçlarını yeni sezonda öğreneceğiz. Eğer Sakaryaspor üst lige çıktıysa rakibini yenmiş demektir. Spor Toto birinci ligde ise İstanbulspor ve Bursaspor küme düşmüşler. Keçiören Gücü de düşme playoff oynayacak burada. Eskişehirspor on beşinci olarak ucundan yırtmış adeta. Peki çıkanlar Tuzla, Ankaraspor, Altay'da playoff oynayacak takım. Ve geldik Süper Lig'e. Gaziantep ve Erzurumspor düştü. Hatayspor playoff oynuyor. Hatayspor Spor Toto Süper Lig'de her zaman düşmeye oynuyor nedense. Ben şu ana kadar yaptığım simülasyonlarda bunu gördüm. Galatasaray'da ilk sezonu şampiyonu olmuş doksan sekiz puanla. Bu arada ilk yıl için Avrupa kupalarını açmadım ama bu şampiyonluklarla beraber ikinci yıl Avrupa kupaları devreye girecek. Bakalım üç lige sahipken Yama ile birlikte en başarılı takımımız kim olacak? İkinci sezon sonuna geldik. Mysticom ikinci ligden başlıyoruz. Bursaspor ve İstanbulspor artık üst ligde, Eyüpspor'da playoff oynayacak takım. Spor Toto birinci lige geldiğimizde Altınordu on altıncı olmuş. Onlar playoff oynayacak. Balıkesir ve Kocaeli bayağı geride kalmışlar. Açıkçası düşmeyi hak eden iki taraf olmuş. Biri on sekiz, diğeri de yirmi puan toplayabilmiş sadece. Üstlere çıktığımızda Gaziantep ve Erzurum yeniden Süper Lig'e döndüler. Hatayspor'da playoff oynamaya hak kazandı. Düştükleri gibi çıktılar aslında. Süper Lig'e geldiğimizde ise Tuzla direkt düşmüş, on beş puanla Karagümrük gitti. Ankaraspor playoff oynayacak. Altay on sekizinci zoraki kendilerini kurtardılar. Şampiyon kim oldu? Fenerbahçe olmuş doksan iki ve Galatasaray da doksan iki bu arada. Puanlar eşit, ikili avarajda kazanan taraf Fenerbahçe olmuş. Şöyle çok hızlı bir şekilde Avrupa Ligi'ne bakacağız. Manisa Spor varmış burada. C grubunda elenmişler.
Alanyaspor üçüncü olarak E grubunda elenmiş. Trabzonspor G grubunda üçüncü olmuş ve elenmişler. Türk takımlarında hüsran adeta. Yine Avrupa Ligi'nde son otuz ikiye bakıyorum. Fenerbahçe buradaymış ama onlar da elendi deplasman golleriyle. Peki Şampiyonlar Ligi'nde devam eden kulübümüz oldu mu? Fenerbahçe bayağı zorlamış Inter ve Barcelona'yı ama gruptan çıkamamışlar. Galatasaray üç puanla elendi. Beşiktaş sıfır çekmiş F grubunda. Başakşehir G grubunda sadece üç puan toplamış. İlk sezon tamamen hüsran diyebilir miyiz? Diyebiliriz. Geldik yepyeni bir sezon sonuna. Yine aşağıdan başlayıp yukarı doğru gidiyoruz. Altınordu tekrardan Spor Toto birinci Lig'de, Balıkesir Spor Toto birinci Lig'de, Sakaryaspor'da playoff oynayacak. Kocaeli sadece beş puanla playoff'u kaçırmış. Peki düşenler kim Spor Toto birinci Lig'den? Eyüpspor ve Adanaspor. Eyüp hatta on yedi puan toplamış. Bayağı düşük kalmışlar. Bandırmaspor'da yirmi sekiz puanla playoff oynama hakkı kazanmış. Düşme playoff'u. Yukarı doğru çıkıyoruz. Şampiyon burada Hatayspor, Karagümrük ikinci, Bursa üçüncü olmuş. Bakalım playoff'larda kazanıp seneye onları Süper Lig'de görebilecek miyiz? Geldik Süper Lig'e. Altay düştü, Ankaraspor düştü. Hem de açık ara düşmüşler. Denizlispor'da otuz puanla playoff oynayacak. Bakalım şampiyon kim oldu? Başakşehir doksan dört puanla bu sene şampiyon olmuş. Fenerbahçe bir puanla kaçırmış şampiyonluğu. Galatasaray, Beşiktaş, Trabzonspor diye de sıralanıyor lig. üç sezonda üç farklı şampiyon gördük. Gelelim Şampiyonlar Ligi'ne. Başakşehir sıfır çekmiş A grubunda. Fenerbahçe dokuz puanla gruptan çıkmış. Beşiktaş E grubunda iki puan toplayıp elenmiş ve Galatasaray'da on bir puanla Inter'i geçerek gruptan çıkmış. Son on altıda iki tane Türk takımı var. İkisi de eleniyor. Fenerbahçe Paris Saint Germain'e, Galatasaray Napoli'ye. Burada şampiyonu da göstereyim. Döndük Avrupa Ligi'ne. Bakalım Avrupa Ligi'nde Türk takımları neler yaptı? Antalyaspor dördüncü oldu. Hızlıca aşağı doğru gidiyoruz. Kayserispor dördüncü olarak elenmiş. Trabzon üçüncü olarak elendi ve Türk takımı ne yazık ki kalmadı. Şampiyon burada Manchester United. Bakalım dördüncü sezonda kimler üst lige çıkacak? Geldik yeni sezon sonu. Adanaspor ve Sakaryaspor. Hatta Adanaspor seksen yedi puanla çok rahat bir şekilde çıkmış. Eyüpspor'da playoff oynamaya hak kazandı burada. Spor Toto birinci Lig'de ise Manisaspor ve Yılport Samsunspor düşen takımlar oldu. Menemenspor'da düşme playoff oynayacak. Üstlere doğru gidiyoruz. Denizli, Balıkesir ikisi rahatlıkla çıktılar. Akhisar'da playoff oynayacak artık elli beş puanla. Süper Lig'e döndüğümüzde Göztepe ve Erzurumspor'un düştüğünü görüyoruz. Çaykur Rizespor'da burada playoff oynayacak. Peki ya şampiyon kim oldu? Galatasaray seksen beş puanla bu senenin şampiyonu oldu. Döndük Şampiyonlar Ligi'ne. Beşiktaş bir puanla A grubunda elenen taraf. Hemen aşağı doğru iniyoruz. Fenerbahçe Avrupa Ligi'ne düşmüş. Başakşehir, Liverpool, Monaco, Juventus da grupta iki puanla elendi. Ve Galatasaray'da Avrupa Ligi'ne düşen taraf oldu. Şampiyonlar Ligi'nde kimse kalmadı. Avrupa Ligi'nde ise Antalyaspor bir puanla sonuncu olmuş.
Bakıyorum başka, Trabzonspor iki puanla elendi. Ve Konyaspor dört puanla elendi. Hepsi sonuncu olmuş. Son otuz ikide Galatasaray yoluna devam ediyor. Fenerbahçe elenen taraf oldu. Son on altı Galatasaray'da elendi ve şampiyon Napoli. Geldik sezon beşe. Yine Misli nokta com ikinci ligden başladık. Samsun ve Eyüpspor'un bu sene çıktığını görüyoruz. Kardemir Karabük'te playoff oynamaya hak kazanan takımlardan biri. Peki Spor Toto birinci Lig'de ne oldu? Ümraniyespor düşme playoff oynayacak takımmış. Sakarya ve Bandırma'da düşen taraflar. Çıkanlar ise Göztepe, İstanbulspor ve Eskişehir playoff oynayacakmış. Süper Lig görebilirler. Altınordu'da playoff'u sadece bir puanla kaçırmış. Süper Lig'de ise Balıkesir ve Yeni Malatyaspor düşen takımlar. Gençler Birliği playoff oynayacak. Şampiyon ise bu sene Beşiktaş doksan sekiz puanla, Fenerbahçe bir puanla şampiyonluğu kaçırdı. Şampiyonlar Ligi'ne geldik. Fenerbahçe Avrupa Ligi'ne düştü beş puanla. Galatasaray Avrupa Ligi'ne gitti yine yedi puanla bu sefer. Beşiktaş da altı puanla Avrupa Ligi'ne gitmiş. üç tane takım yolladık oraya. Trabzon sonuncu olmuş grupta. Burada hemen şampiyonu göstereyim, Barcelona. Ve Avrupa Ligi'nde gruplardan çıkan Türk takımı varsa çok takımla devam edeceğiz. Başakşehir ne yazık ki elenmiş. Konya'da elenen taraflardan biri. Ve bir takım daha olması lazımdı. Ben mi göremedim? İki takımla katılmışız bu sene. Son otuz ikide gelelim Türk takımlarına. Fenerbahçe deplasman golleriyle Bayern Münih'i eledi bu arada. Beşiktaş Leipzig'e yedi iki ile elendi. Galatasaray'a bakalım. Onlar da P A O bir sıfırla elendiler. Fenerbahçe yoluna çeyrek finalde devam etmeye hak kazandı. Ama çeyrek finalde Avrupa Ligi gediklisi Sevilla beş bir ile Fenerbahçe'yi eledi. Şampiyon Arsenal. Şu ana kadar Avrupa'da en fazla başarıya ulaştığını söyleyebiliriz Fenerbahçe'nin bu çeyrek finalde. Geldik altıncı sezonun sonuna. Şu ana kadar Süper Lig'de inanılmaz kıyasıya bir rekabet yaşandı. beş sezonda dört farklı şampiyon vardı. Bu sene onu merak ediyoruz. Bakalım Misli nokta com ikinci Lig'den hangi takımlar üst lige çıktı? Ümraniyespor ve Bandırmaspor. Sakaryaspor'da playoff oynamaya hak kazanan taraf. Yalnız Konyaspor, yani bin dokuz yüz yirmi iki Konyaspor sadece avarajla kaçırmış playoff'u. Bir galibiyet ikinciliğe bile yetermiş onları. Spor Toto birinci Lig'de ise Karabük ve Eyüpspor düşen taraflar. Keçiörengücü playoff oynayacak ve yükselen taraflar ise Gençler Birliği ve Yeni Malatyaspor. Ankaraspor'da avarajla playoff oynamaya hak kazanmış. Az daha ikinci oluyorlarmış. Yeni Malatyaspor'u geçebilirlerdi. Süper Lig'e geldiğimizde Gaziantep ve Alanyaspor düştü. Hatayspor playoff oynayacak. Eskişehirspor ligde kalmaya devam ediyor. Bursa artık üstlere oynuyor. Genç oyuncuları iyi bir şekilde kullanmaya başladılar muhtemelen. Galatasaray doksan dört, Fenerbahçe doksan iki, Beşiktaş seksen sekiz. Döndük Şampiyonlar Ligi'ne. Galatasaray altı puanla Avrupa Ligi'ne düşen taraf. Başakşehir elendi. Beşiktaş Avrupa Ligi'ne gitti. Fenerbahçe Avrupa Ligi'ne gitti. Bayağı zorlanmışlar yalnız iki puanla.
Burada kazanan Paris Saint-Germain. Avrupa Ligi'nde ise gruplardan Manisa sıfır puanla ayrılmış. Bakıyorum Kasımpaşa sıfır puan. Antalya beş puanla üçüncü olmuş. Trabzonspor on bir puanla ikinci olarak gruptan çıkmış. Son otuz ikide ise Fenerbahçe eleniyor. Galatasaray elenen taraf. Beşiktaş elendi. Trabzon yoluna devam ediyor. Son on altı Trabzon deplasman golleriyle yine tur atladı. Çeyrek finaldeler. Yine deplasman golüyle tur atladılar. Yarı final oldu. Yarı finalde Arsenal üç sıfırla Trabzonspor'u yendi. Şu ana kadarki en önemli Avrupa başarısı Trabzonspor'dan geldi yarı final Avrupa Ligi'nde. Adamlar deplasman golleriyle üç tane tur atladılar. Sezon yedi. Geldik ikinci lige. Bakıyoruz Sakaryaspor ve bin dokuz yüz yirmi iki Konyaspor üst lige çıkıyor. Pazarspor yetmiş iki puanla, yani Konyaspor'la aynı puanı toplamasına rağmen ikili avarajda playoff oynayacak taraf üçüncü oldular. Eyüpspor da çok yaklaştı. Hatta Kocaelispor, Karabük, Elazığ inanılmaz birbirlerine yakın puan tablosuyla karşı karşıyayız. Birinci ligde ise Keçiörengücü ve Yılport Samsunspor düşen taraflar. Giresunspor playoff oynayacak düşmek için. Hatayspor ve Balıkesirspor Spor Toto Süper Lig'e çıkan taraflar. Altınordu'da playoff oynayacak. Alanyaspor ikili avarajda playoff'u kaçırdı. Süper Lig'de ise Eskişehirspor bu sene tutunamadı. Gençler Birliği de on üç puanlı düşen diğer takım. Çaykur Rizespor playoff oynayacak. Şampiyon ise Galatasaray doksan yedi ile Fenerbahçe yine kıl payı şampiyonluğu kaçırdı. doksan yedi puan topladılar onlar da. Beşiktaş bu sene biraz geride kalmış. Şampiyonlar Ligi'ne geldik. Galatasaray bir puanla elendi. Beşiktaş üç puanla elendi. Trabzon dört puanla elendi. üç takım da gitti. Fenerbahçe tek turlayan taraf on bir puanla çıktılar. Barcelona iki puanla grupta elenmiş. Son on altı Chelsea bir, Fenerbahçe sıfır. Şampiyon Atletico Madrid. Geldik Avrupa Ligi'ne. Bu sene geçen seneye göre çok daha az takımla karşı karşıyayız. Başakşehir gruplardan eleniyor. Kayserispor çıkan taraf G grubundan. Bursa dokuz puanla H'de elendi ve başka da Türk takımı yok. Son otuz ikiye bakıyoruz hemen. Takımımız ne yaptı? Kayserispor altı bir ile Atalanta'ya burada elendi ve Türk takımları ne yazık ki kalmadı. Dortmund şampiyon. Yeni bir sezon sonu. Kırklareli Spor yirmi beş puanla sonuncu. Mislikom ikinci ligde. Şampiyon Samsunspor oldu burada seksen bir ile. Keçiörengücü de tekrar üst lige çıktı. Karabük'te playoff oynayacak takım. Birinci ligde ise Giresunspor ve Tuzlaspor düştü. Adana Demirspor ise playoff oynayacak düşmemek için. Buradan şampiyon olarak Eskişehirspor tekrar Süper Lig'e yükseldi. Erzurum ikinci, Altınordu'da üçüncü.
Süper Lig'de ise Yeni Malatya ve Balıkesirspor düşen takımlar, Konyaspor playoff oynayacak ve şampiyon Beşiktaş doksan üç puanla, Fenerbahçe doksan bir ile yine ikinci oldu. Bursaspor dördüncü oldu. Genç oyuncuları en iyi kullanan alt lig takımı diyebiliriz onlar için. Ankaraspor'un on ikinciliği, İstanbulspor'un artık bu ligde oluşu, böyle önemli gelişimler de var aslında. Şampiyonlar Ligi'nde tabloya bakıyoruz. Beşiktaş bir puanla elendi. Fenerbahçe altı puanla elendi. Trabzon sıfır çekmiş. Galatasaray üç puanla Avrupa Ligi'ne giden tek Türk takımı burada. Şampiyon Real. Avrupa Ligi'nde ise Bursaspor üçüncü olarak elendi. Bakıyorum başka Türk takımı. Manisaspor iki puanla eleniyor. Başakşehir H grubunda iki puanla elendi. Son otuz ikide ise tek Türk takımımız ne yaptı? Leicester City iki sıfırla elendi. Şampiyon Benfica. Sezonlar bir bir ilerliyor. Bakalım yeni sezonumuzda Giresun ve Tuzla üst lige çıkarken Giresun doksan iki ile bayağı rahat çıkmış. Manisa playoff oynayacak. Birinci ligde bin dokuz yüz yirmi iki Konyaspor ve Sakaryaspor küme düştü. Samsunspor playoff oynayacak takım. Gençler Birliği, Alanya gibi takımlar artık bu lige alıştılar. Çıkamıyorlar. Konyaspor üst lige çıktı. Yeni Malatyaspor üst lige çıktı. Keçiören playoff oynayacak. Süper Lig'de ise Sivasspor ve Karagümrük düşen takımlar, Göztepe düşme playoff oynayacak. Altınordu on dört, Eskişehir on üç, İstanbul on iki, Bursa beş ve şampiyon Fenerbahçe. Bu sene kıl payıyla kaybeden taraf Beşiktaş olmuş. doksan dokuz doksan sekiz, hatta Galatasaray'da doksan puanda. Şampiyonlar Ligi'ne geldik. Galatasaray elendi. Bursa altı puanla Avrupa Ligi'ne düştü. B grubundan. C grubunda Fenerbahçe sıfır çekmiş. Beşiktaş dört puanla E grubundan elenen takım. Ve burada ne yazık ki havluyu attık. Avrupa Ligi'nde ise Trabzonspor on üç puanla grubunu lider tamamlamış. Manisaspor oyunun bug'ı beş puanla üçüncü olarak elenmiş. Bakalım başka var mı gruplarda Türk takımı? Antalyaspor sekiz puanla çıkmış. Süper. Son otuz ikide Antalya Chelsea'ye eleniyor. Diğer takımlarımız ne yaptı? Bursa Atalanta'ya elenmiş. Trabzon yoluna devam ediyor. Son on altı Paris beş, Trabzon sıfır. Şampiyon Arsenal beş, Dortmund üç mü? Finale bak. Vay be. Hala Avrupa'da en iyi başarı Trabzonspor'da. Sezon ona geldik. Bakalım ikinci ligde çıkan taraflar bin dokuz yüz yirmi iki Konya tekrar üst lige dönüyor. Sakaryaspor ikinci olmuş. Elazığ'da üçüncü olarak playoff oynadı. Birinci ligde ise Adana ve Bandırma düşen takımlar. Manisaspor on altıncı olarak düşme playoff'u oynayan taraf oldu. Balıkesir Karagümrük Süper Lig'e çıktı. Akhisar playoff oynayacak. Sivas Gençler Gaziantep diye de sıralanıyor lig. Sivasspor iki puanla kaçırmış.
Playoff'u. Süper Lig'de ise Keçiörengücü ve Hatayspor düşen takımlar. Erzurum playoff oynayacak. Galatasaray doksan altı puanla ve namağlup bir şekilde şampiyon oldu. Şampiyonlar Ligi'nde Başakşehir'in sıfır puanıyla başlıyoruz. Beşiktaş on puanla zorlu bir gruptan aslında çıkabilirlerdi ama Avrupa Ligi'ne düşmüşler on puanla. Galatasaray altı puanla Avrupa Ligi'ne gitti. Fenerbahçe üç puanla elenen takım. Burada şöyle geçiyoruz. Milan iki bir. Avrupa Ligi'nde ise Trabzon yedi puanla gruplarda elenmiş. Manisa Spor bir puanla elendi. Her sene Manisa fix orada. Ve bakıyorum Atalanta'yı geçen Bursaspor ikinci olarak gruptan çıkmış. Son otuz ikide Türk takımları neler yaptı? Bursa Bayern'e dört bir ile elendi. Beşiktaş Mitu ile elenmiş. Galatasaray'da Benfica'ya elendi. Türk takımı kalmayınca şampiyon Braga. Yıllar bir bir ilerliyor. Açıkçası Almanya Ligi'nin üzerine kurulması bu yamanın benim gözümde acaba Avrupa'da önemli bir başarı kazanabilir miyiz? Çünkü çok fazla Türk takımıyla gidiyoruz düşüncesine çevirdi. Ama şu ana kadar o beklenilen başarıyı bir türlü göremedim. Avrupa Ligi yarı finali ve Avrupa Ligi çeyrek finali dışında. Ligde de şu ana kadar Galatasaray bir tık önde diğer takımlardan. Bakalım bu sene nelerle karşılaşacağız. Adana, Adana Demir, iki Adana kulübü birden birinci lige çıktı. Samsun playoff'a. Sakaryaspor ve Elazığspor'da Spor Toto birinci ligden düşen takımlar. Menemenspor on altıncı olmuş. Hatay Gençler giderek daha kötü olmaya başladılar. Gaziantep de on ikinci olmuş burada. Alanya ortalarda takılıyor biraz. Bu sene beşinci gerçi. iki puan daha toplasalar, hatta bir puan toplasalar belki avarajla üçüncü olabilecekken beşinci olmuşlar. Göztepe ve Sivas Süper Lig'e geri döndü. Keçiörengücü de playoff'a. Süper Lig'de ise Malatya ve Karagümrük'ün düştüğünü görüyoruz. Konyaspor playoff oynayacak. Üstlere çıktığımızda ise Beşiktaş doksan bir puanla şampiyon oldu. İlk beş genellikle değişmiyor gibi artık. Bu takımları sıralama değiştirerek görüyoruz sanki. Geldik Şampiyonlar Ligi'ne. Beşiktaş dört puanla elendi. Fenerbahçe altı puanla Avrupa Ligi'ne gitti. Bursaspor iki ile elendi ve Galatasaray üç puanla elenen takımlar arasında. Liverpool şampiyon. Avrupa Ligi'nde ise neler oldu bakalım. Manisa nerede? <laughs> Trabzon dokuz puanla üçüncü olarak elenmiş. Antalya yedi. O da elendi. Manisa bu sene katılmamış. Son otuz ikiye geldik. Fenerbahçe Gent'e deplasman golleriyle elendi. dört bir ne ya kendi evinizde? Nasıl kaybettiniz? Şaka gibi sonuç. Şampiyon Bilbao. İlk maçı üç sıfır kazan, ikinci maçı dört bir mi kaybet? Kaldı son dört senemiz. O yüzden bütün takımların son şansları yaklaşıyor.
Bakalım on beşinci sezonda hangi takımlar hangi liglerde tamamlayacaklar seriyi. Elazığ ve Samsun üst lige çıktı. Bandırma üçüncü oldu. Spor Toto birinci Lig'de Hatay Spor ve Menemen Spor düşen taraflar. Bin dokuz yüz yirmi iki Konya Spor'da playoff oynayacak düşmek için. Çıkanlar ise Yeni Malatya Spor ve Giresunspor olmuş. altmış üç altmış iki diye sıralanmışlar. Gençler Birliği de çıkmayı deneyecek playoff oynayarak. Süper Lig'de İstanbulspor ve Ankaragücü düşen takımlar. Rizespor on dokuzuncu. Bakalım şampiyon kim? Şampiyon Galatasaray yüz üç puanla açık ara yirmi puan fark atmış Fenerbahçe'ye. Eskişehirspor altıncı olmuş. Bursa yedinci bu sene. Trabzon geçen sene kötüydü, bu sene daha iyi sonuç almış. Ama Eskişehir'i orada görmek de güzel. Bursa'dan sonra özellikle. Şampiyonlar Ligi'ne geldik. Beşiktaş sıfır puan, Galatasaray sıfır puan, Fenerbahçe sıfır puan, Bursaspor dört puan, dört beraberlik almışlar. Onlar da elendi. dördü birden elendi. Şampiyon Atletico. Avrupa Ligi'nde son çare Manisaspor. <laughs> bir puanla elendi onlar da. Bakıyorum başka Antalyaspor dört puanla elendi. Bu sene hüsran ya. Kasımpaşa'da üç puanla elenince Başakşehir'de bir puanla elenmiş. Hiçbiri bir şey yapmamış Avrupa Ligi'nde ve Şampiyonlar Ligi'nde. Avrupa'ya küstü Türk futbolu. <laughs> Sezon on üç. Mislikom ikinci Lig'de Hatayspor şampiyon olarak çıktı. Menemenspor ikinci, Sakarya'da üçüncü. Manisaspor hep dördüncü mü oluyor? Geçen sene de dördüncüydü bunlar. Konya bu sefer çıkamadı. Birinci Lig'de ise Tuzla on yedi ile çok kötü bir şekilde düşmüş. Baya farklı çünkü. Elazığ ve Adana Demir eşit puandalardı. Adana Demir playoff'u kurtarmış. Düşerler mi düşmezler mi artık bundan sonrası playoff'ta. Üstlere bakıyoruz. İstanbul ve Çaykur Rizespor Süper Lig'de. Keçiören Gücü de playoff oynayacak. Ankara Gücü talihsizlik yaşamış adeta. Süper Lig'de Konyaspor ve Akhisar Belediyespor düştü. Gençler Birliği playoff'a, Giresun Ankara zoraki kurtarmışlar gibi duruyor. Altınordu on ikinci, Eskişehir on birinci, Bursa beş, Galatasaray doksan iki ile şampiyon. Bu yamada şu ana kadar şansı en iyi değerlendiren takım oldu Galatasaray. Şampiyonlukta da arada bir fark yarattı. Gelelim Avrupa'ya. Şampiyonlar Ligi'nde Beşiktaş dört ile elendi. Fenerbahçe iki, Galatasaray üç. Hepsi elendi üç puanla. Trabzon'da sıfır puanda. dört takım da avlu attı. Ve şampiyon Inter. Inter Milan finali. Avrupa Ligi'nde ise herhangi bir takımımız tur atladıysa yola devam edeceğiz. Başakşehir elenmiş. Başka Bursa sekiz puanla elendi. Ve yokuz. Hiçbir kulvarda yokuz artık.
Burada şampiyon kim olmuş? Mönchengladbach. Sezon on dört. Misticom ikinci ligden Sakaryaspor ve bin dokuz yüz yirmi iki Konyaspor üst lige çıktı. Elazığ playoff oynayacak. Birinci ligde ise Gaziantep ve Hatayspor'un artık en dibe doğru düştüğünü görüyoruz. Kardemir Karabük'te playoff oynayacak takım. Çıkanlar ise Gençler Birliği ve Alanyaspor. Akhisar Belediyespor'da playoff oynayacak takım oldu. Ankaragücü herhalde burada kaldı diyebiliriz. Seneye son sene olacağını düşünürsek. Süper Lig'de ise Keçiören Gücü ve Giresun düşerken Altınordu düşme playoff'u oynayacak takım. Trabzonspor on yedinci lige kadar gerilemiş. Eskişehir on, Ankaraspor beşinci olmuş. Fenerbahçe bu sene seksen yedi puanla şampiyon olan takım. Şunu söylemek lazım. Fenerbahçe ve Beşiktaş şu ana kadar üçer şampiyonluk kazandı. Seneye ikisinden biri kazanırsa ikinci sıraya kendini atacak şampiyonluk sayısı bakımından. Bu simülasyonda en azından. Hiçbir başarı elde edemediğimiz Şampiyonlar Ligi'nde bu sene acaba başarı gelir mi diye bakarken Fenerbahçe Avrupa Ligi'ne giderken gördük. Başakşehir Avrupa'ya, Beşiktaş sıfır, Galatasaray'da yedi puanla Avrupa'ya gitti. Şampiyon Olimpik Lyon olmuş. Avrupa Ligi'nde ise gruplardan çıkan bir Türk takımı var mı? Trabzon on puanla çıktı. Kayseri üçüncü olmuş on puanla. Bir grupta on puanla çıkıyorsunuz. Diğer grupta on puanla eğleniyorsunuz. Bursaspor iki puanla elenmiş. Manisa'da bir puan toplamış orada. Son otuz ikide bakalım Türk takımlarına Galatasaray elendi. Fenerbahçe elendi. Trabzon da eleniyor. Başakşehir de eleniyor. Yine mükemmel bir başarı örneği. Granada şampiyon olmuş şurada. Hadi gidelim son sene. Ve son sene on beşinci seneye geldiğimizde böyle bakalım. İkinci ligde kimleri görüyoruz? Gaziantep, Manisa, Hatay. Manisa üst lige çıkmış son senede. Hatayspor tekrar üst lige çıktı. Hatayspor bence büyük bir hayal kırıklığı şu ana kadar. Spor Toto birinci lige bakıyoruz. Elazığ ve Adana Demir düştü. Sakaryaspor on altıncı olmuş. Ankara Gücü dokuzuncu oldu. Tekrar Süper Lig'e çıkmalarını isterdim ama artık Spor Toto birinci Lig gediklisi oldular ne yazık ki. Bu simülasyonda Konyaspor ve Akhisar Belediyespor bir iki üst lige çıktılar. Samsun'da playoff oynayacak ama ona süremiz yetmiyor. Süper Lig'de ise İstanbulspor ve Alanyaspor düşen takımlar. Malatya on dokuzuncu olarak playoff oynayacak. Eskişehir'i burada görmek çok güzel. Ankaraspor Ankara Gücü'nün yerini aldı aslında burada on üçüncü. Altınordu Süper Lig'de artık devamlılık sağladı. Bursaspor üçüncülüğü görmüş bu sene. Şampiyon Galatasaray oldu yeniden doksan puanla. Bu simülasyonu sekiz şampiyonlukla en başarılı takımı oldu diyebiliriz. Beşiktaş ve Fenerbahçe'de üçer şampiyonlukla ona eşlik ettiler. Bir de Başakşehir'in şampiyonluğu vardı şu ana kadar. Son kez Avrupa. Belki bu sene bir şey yapmışlardır diye bir umutla bakıyorum ama umudumu iki takımın elenmesi söndürdü. Kasımpaşa'da eşlik etti. Beşiktaş'ta dörtte sıfırla Türk takımlarına havlu attırdılar. Trabzonspor'un başarısı hala en üst sırada. Burada da dört takım birden mi elenir ya?
Hiç takım kalmadı Türkiye'den. Şampiyon Anderlecht. Son olarak da Türk takımlarındaki overall'ları merak ediyorum. Sırayla onlara bakacağız. Beşiktaş'ta bir Oğuzhan Akyün var yetmiş sekiz. seksen birlik Hasic var. Çok yaşlanmış ama seksen ikilik oyuncu gördüm. Bir Egen vardı orada. Bunun dışında yine seksen bir Bilal Ceylan olmuş. Rıdvan yetmiş dokuzda bırakıyor. Ersin yetmiş dokuz. Takımlarını terk etmemişler. Fenerbahçe'ye geldiğimizde forvet hattı çok kötüymüş. Onu söylemek lazım bu sene. Orta sahasında daha iyi isimler var. Ferdi yetmiş ikide kalmış. Bayağı düşük kalmış Ferdi Kadıoğlu. Kalecisi de altmış dörtmüş. Aslında Fenerbahçe çok sıkıntı yaşamış bu sene. Galatasaray'a geldiğimizde Ali Yavuz Kol yetmiş dokuzda forvet hattının en değerlisi, en iyisi. Orta sahada seksen yedilik bir isim varmış, Adrian. Muhtemelen takımı taşıyan isimlerden biri. Emin Bayram da seksen üçte stoper hattında. Kaleciler Berk Balaban ve Ignas Lambert'miş yetmiş altılık. Şampiyonlarımızdan biriydi o da. O yüzden Başakşehir'e de bakıyoruz. Muhammed Hafez yetmiş dörtlük bir tane regen, iyi bir regen bulmuşlar aslında ama muhtemelen önümüzdeki seneler iyi olacak diyebiliriz. Çünkü biz on beş senede FIFA'yı tamamladık. Mayı seksenlik stoperleri önemli bir isim. Ravil Takir yetmiş yediymiş. Kalecileri de yetmiş dörtlük, fena bir isim değil aslında Türkiye standartlarında. Ama neden Avrupa'dan başarı gelinmedi sorusuna adeta cevap veriyorlar. Genlerle özellikle. Atakan yetmiş dokuzmuş burada en dikkat çeken isimlerden biri. Yine bir regen bulmuşlar. Kalede de Arda Akbulut yetmiş sekizle oynuyormuş. Ve biz de artık videonun sonuna geliyoruz. Videoyu beğendiyseniz beğene tıklamayı, kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.